Evet, herkese merhabalar değerli veliler, değerli çocuklar. E, bugünkü konumuz matematikten toplama işlemiyle ilgili e, devam etkinlikleri. E, onunla ilgili çok soru çözememiştik bildiğiniz kadarıyla. E, şimdi artık sıfırın etkisini, e, toplamada e, üç sayı, üçlü sayıların toplanılması, e, işte iki basamaklı onluk yani birlik e, olan sayıların toplanması, bunlarla ilgili birkaç alıştırma yapacağız. Ee, evde ne kadar çok tekrar, ne kadar çok soru çözerseniz daha kolay ve hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Hızlı bir şekilde başlayalım birlikte, gelin. Bakın yedi yazıyor. Diyor ki bize, bir saniye şöyle. Öncelikle şöyle yapalım bir. Hı. Evet. Bakın yedi. Toplama işlemlerini yapalım. Oklarla gösterilen yerlere toplanan toplam kelimelerinden uygun olanı yazalım diyor. Birinci kısım neydi? Toplanan, toplama işlemi de böyle. Toplanan. İkinci kısım neydi? Bakın ikinci kısım ok, o da toplanan. Bu neydi? Bu da toplam. Evet, şimdi şuradaki işlemin sonucunu yapalım mı? Hadi gelin yapalım. Neydi? İlk sayı hep aklımda. Yani buradaki ilk sayı ne? on dört. Bakın yuvarlak için aldım. on dört aklımda. iki sayacağım. Elimde iki göster. Gösterdim. on dört aklımda. on dört. İlk sayıyı vurgulayarak söyle ki sonraki sayı daha kolay aklına gelsin. on dört. İlk sayıyı vurgulayarak söyle. on dört, on beş, on altı. Cevap on altı. Evet, ilk ok toplanan. Yine ikinci ok toplanan. Sonu, son ok yani sonuç toplamda. Hadi gelin şunu yapalım. İlk sayı neydi? sekiz aklımda. Kaç göstereceğim? yedi. Bir elimde beş parmak. altı, yedi. Evet. İlk sayı kaçtı? sekiz. sekiz aklımda. sekiz ileriye sayacağım. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Cevap on beş. İşte bu kadar basit. İlk sayı aklımda. Ee, kaç ekleyeceksem ona göre açıyorum. Üzerine sayıyorum. Evet. Ee, ilk ok neydi? Toplanan. Yine neydi? Toplanan. Ee, sonuç olarak şurası neydi? Toplam. Peki bunun sonucunu bulalım mı? Hadi bulalım. İlk sayı kaç? on. on neydir? Aklımdadır. on aklımda. Kaçla toplayacağım? Bakın. Kaç bu sayı? Bu sayı altı. Elimde altı gösterdim. beş, altı. İlk sayı aklımdaydı. on aklımda. on. Vurgulayarak söylüyorum. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. İşlemler çok basit çocuklar. Ee, bildiğiniz üzere e, yani ritmik sayma bilindiği takdirde yapılabilir hiçbir şekilde. Hadi gelin hızlı bir şekilde şunu yapalım.
Ee, ilk bölümü yapacağım. Diğerlerini siz de yapabilirsiniz videoyu durdurup. Bakın ilk sayı neydi? Neydi? Aklımdaydı. İlk sayı aklımda. sekiz aklımda. Kaç, kaçla toplayacağım? iki. iki göster elinde. Elinde iki gösterdim. Aklımdaki sayı kaç? Hop sekiz. sekiz aklımda, vurgulayarak söylüyorum. sekiz, dokuz, on. Cevap on. Evet, ilk sayı aklımda. Kaçla toplayacağım? yedi ile. on bir aklımda. yedi ile toplayacağım. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Cevap on sekiz. Evet, yine ilk sayı aklımda, yuvarlak için alıyorum. Bu ne? Aklımda. Kaçla toplayacağım? üç. on üç aklımda, üç göstereceğim. bir, iki, üç, üç. Bakın üç. on üç aklımda. on üç, on dört, on beş, on altı. Cevap on altı. Bu kadar basit. Evet, ilk sayı aklımda yine dokuz. bir ekleyeceğim. dokuz, on, dokuz, on. Bu kadar basit. İlk sayı yine aklımda beş. Kaç ekleyeceğim? altı. beş aklımda beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Cevap on bir. İlk sayı yine ne? Aklımda yedi. Kaç ekleyeceğim? Bakın kaç var burada? üç. üç ekleyeceğim. yedi aklımda yedi, sekiz, dokuz, on. Bunlar bu kadar basit çocuklar. Siz de evde bu gösterdiklerimi, diğerlerini videoyu durdurup yapabilirsiniz. Bakalım diğer bölüme geçelim. Şimdi bakın iki tane öğrendik. Bakın biz bununla bunu topluyorduk genelde. Bir de bu sayı çıktı. Üçlü sayılarda yine en üstten başlayıp en alta doğru topluyorsunuz. Bakın birkaç örnek göstereyim hemen. İlk sayı kaç? beş. beş aklımda. Kaçla toplayacağım? altı ile, değil mi? altı ile toplayalım. beş aklımda. beş aklımda. altı ekleyeceğim. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi şu ikisinin toplamı kaçtı? on bir'de. Hemen bunun yanına gelip yazacaksınız bakın buraya. on bir ile şimdi kaçı toplayacağım? yediyi. on bir ile yediyi toplayacağım. İlk sayı yine aklımda. on bir aklımda. on bir. Kaç ekleyeceğim? yedi. on bir aklımda. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Bu kadar basit. Yani bakın tekrar yapıyorum. Yan tarafa büyük bir şekilde çiziyorum. beş, altı ve yedi. Değerli çocuklar, ilk başta beş ile altıyı toplayacaksınız. Tabii ilk baştaki her zamanki gibi beş aklında, altı sayacağım üzerine. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Peki bura kaç oldu? on bir oldu.
Şimdi ne yapacağız? Bura on birdi ya. Şimdi on bir ile de yediyi ne yapacağız? Toplayacağız. Cevap kaç olacak? on sekiz olacak. İşte bunu bu şekilde. Hemen gelin burada bir örnek daha yapalım. on, on aklımda. E, bakın şu ikisini toplayacağım öncelikle yine. on aklımda beş ekleyeceğim. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Kaç yaptı bu? on beş. Bu on beş yaptı. Şimdi kaçla kaçı toplayacağım? on beş ile iki. on beş aklımda. on altı, on yedi. Cevap on yedi. İşte bu kadar basit. Siz yeter ki yapmak için bir çaba gösterin. Hepsi kolay oluyor çocuklar. Merak etmeyin. Hadi gelin şu örneği de yapalım. Ee, bakın yine ilk, ilk sayı aklımda. Ne yapıyorum? Şu ikisini topluyorum değil mi? on iki aklımda kaç ekleyeceğim? dört. Elimde dördü gösterdim. on iki aklımda. Vurgulayarak söylüyorum. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı. Bakın sayıyı yazdım buraya on altı. Şimdi ne yapacağım? Bu ikisini toplayacağım. Değil mi? on altı aklımda. üç ekleyeceğim. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Cevap on dokuz. İşte bu kadar basit. Siz yeter ki yapmaya çalışın. Ee, gerisi hızlı bir şekilde, kolay bir şekilde gelir. Hemen şu aşağıdan yapalım birkaç tane. Bakın. Bakın şu ikisini önce topluyoruz. Daha sonra bununla topluyoruz. üç aklımda. Kaçla toplayacağım? dört ile toplayacağım. üç aklımda, dört yaptım elimle. üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi buranın cevabı kaç oldu? Şu ikisinin cevabı yedi oldu değil mi? Hemen geliyorum şuraya. yedi ile kaçı toplayacağım? Aşağıda kaç kalmıştı? beş. beşi toplayacağım. yedi aklımda kaç ekleyeceğim? Bakın ilk sayı aklımda yedi. Yuvarlak için alıyoruz hep. yedi unutmamak için yedi. Vurgulayarak söylüyorum. yedi aklımda yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bu da cevap. Bu da bu kadar basit. Siz yeter ki yapmaya çalışın çocuklar. Gerisi kolay bir şekilde geliyor. Evet, diğer tarafa geçelim hızlı bir şekilde. Sıfır ile toplama işlemi. Sıfırın herhangi bir değeri yoktur çocuklar. Bilginiz olsun. Ee, burada mesela e, diyelim yedi ile sıfırı toplayacaksınız. yedi ile sıfırı toplayacaksınız. E, cevap bunu yok göreceksiniz. Direkt yedidir. altı ile beş, e, pardon altı ile sıfırı toplayacaksınız. Cevap nedir? Direkt altıdır. Mesela sıfır ile sıfırı toplayacaksın. E zaten sıfır sıfır hiçbir şey yok ki. sıfır yokluk belirtir. Direkt sıfır yapacaksın. Yani onunla herhangi bir etkisizdir. Yani herhangi bir şey yoktur değiştirme. yedi, e, pardon.
yedi ile sıfır demiştik zaten. Yine aynı şekilde toplayalım. Bakın yedi yokmuş gibi göreceksin sıfırı. yedi. Mesela dört ile sıfırı toplayacaksın. E, cevap kaçtır? dörttür. E, bir ile sıfırı toplayacaksın. Cevap kaçtır? birdir. Yani sıfırla hangi sayı toplanıyorsa o sayı, hangi dediğimiz o sayı cevap oluyor. Mesela sıfır ile altıyı topladım. altı cevaptır. Bilginiz olsun. Konular çok basit zaten. Evde bol bol tekrar ederek bunları yapabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.